Uyku sırasında çok uzun süre aynı pozisyonda kalan insanlar ciddi sağlık problemleriyle karşılaşır. Vücudun belli bir bölgesine uygulanan sürekli basınç nedeniyle kan damarları sıkışıp kapanır. Bunun sonucunda da kan yoluyla taşınan oksijen ve diğer besinler deriye ulaşamaz ve deri ölmeye başlar ve vücutta yaralar oluşur. Bu yaralara basınç yaraları da denir. Derinin ya da dokunun altında oluşan bu yaralar tedavi edilmezlerse ya da mikrop kaparlarsa ciddi hastalıklara yol açarlar. Hatta hayati tehlikeye bile sebep olabilirler. Bunların önüne geçmek içinse yapılması gereken tek şey vardır. Deri üzerindeki basıncı azaltmak için sık sık pozisyon değiştirmek. Bu nedenle felç olan hastalar özel bir bakıma tabi tutulurlar ve her 2 saatte bir başkasının yardımıyla hareket ettirilirler. İnsanın uykuda hareket etmesinin önemi ancak 20. yüzyılda anlaşılabilmiştir. Oysa bu öneme işaret eden bir bilgi Allah'ın sözü olan Kur'an'da açıklanmıştır. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuda uyuşmuşlardır. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Bu ayette yüzlerce yıl uykuda kaldıkları bildirilen keyf ehlinden bahsedilmektedir. Allah bu kişilerin bedenlerini onlar uykudayken sağ ve sol yanlara çevirdiğini bildirmektedir. Yüzyılımızda keşfedilen bu tıbbi bilgilere dikkat çekilmesi kuşkusuz Kur'an'ın ayrı bir mucizesidir.